Bu iki bin yirmi krizi Mart ayında başladı ve hem Fed hem Çin hem Avrupa hem Japonya oluşan kredi balonunun çökmesiyle oluşan boşluğu doldurmak için e, tarihte daha önce iki bin sekiz krizinde bizim o ne yapıyorlar dediğimizin de daha hızlı bir versiyonunda şu anda para basmaya başladılar. iki bin sekizi ve bugünü birleştirirsek Amerika son on iki yılda iki yüz on iki yılda bastığının yedi katından fazla para basmış oldu Merkez Bankası olarak. Yani daha önce işte dört katı diyorduk iki bin sekiz krizi için. Şimdi bugünle birleştirdiğimiz zaman son on iki yılda Amerika tüm tarihinde bastığı Merkez Bankası parasının yedi katını bastı. Tabii dediğiniz gibi bu ne yapıyor? Bütün piyasalarda, sadece Bitcoin'de de değil, bütün piyasalarda volatiliteyi arttırıyor. Yani yukarı aşağı hareketleri arttırıyor. Bitcoin zaten dar bir piyasa olduğu için, çok az oyuncu olduğu için çok volatil, çok oynak bir piyasa. Böyle olunca da dün akşamki gibi hareketleri kolayca görüyoruz. Yani kasti veya değil, Bitcoin'de bu tip hareketler önümüzdeki zamanlarda da görülecek diye düşünüyorum. Biz tabii Bitcoin'e, blockchain teknolojisine dediğiniz gibi, yani şahsen ben, sizleri de biliyorum, siz ikiniz de öyle davranıyorsunuz. Biz pek olayın trade tarafında değiliz. Yani günlük al-sat tarafında değiliz. Bunun bir uzun vadeli bir trend olduğunu düşünüyoruz ve tıpkı altın, gümüş gibi ben şahsen bunun da bir sağlam varlık olduğunu düşünüyorum ve işte buradan merkez bankaları bu tip politikalar izlemeye devam ettiği sürece ki YouTube'da da anlattığım gibi başka bir çareleri olduğunu da görmüyoruz zaten bu ortamda. Başka bir şey de yapamazlar. Mecburen daha fazla para basacaklar ve sonuçta bu altın, gümüş ve Bitcoin'i mecburen yukarı doğru itecekler.